Ben Gökhan.
Ben İsmail.
Ben de Tunan. Bugünkü oyunumuz Abur Cubur Challenge.
Oyunumuzda on lirayla bakkalda, markette, süpermarkette en fazla abur cuburu alan kişi kazanır. Oyunun sonunda kazanan kişiye ödül, kaybeden kişiye ceza.
Güzel.
Bakalım. Güzel.
Şansımıza kim çekecek?
Şansımız ya. Aynen öyle.
Şimdi kartları vermek için onu belirleyelim.
Kim bakkalda, kim markette, kim süpermarkette?
Bunu belirleyelim.
Sırayla.
Şansımıza.
Evet.
Şok. Ben markette.
Aha. Benim sultan çıktı
Sen nerede?
Ben bakkaldayım.
süpermarket.
Süpermarkette.
Bakkalda.
Ya
Ne kadar
Esnaf kazansın.
orada aradığını bulmak mesele ya. Aradığını nasıl?
ne kadar süpermarket olmasa da yani market süpermarkettir sonuçta.
Esnaf kazansın.
<laughs>
<laughs> O
Sultanı küçümsemeyelim. <laughs> Sultanı.
yani yerli market mi?
Ya ben kaybederim büyük ihtimalle. Orası çok büyük. Bulamam aradığımı.
Bu baştan kaybederim dedi. O
Neyse.
Adam kendine inanmıyor.
zaman
Oyuna
Oyuna
oyuna geçelim.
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 İlk sıra bende, şimdi başlıyorum almaya. Sen bana süreye başladın mı söyle.
Tamam. Girdik mi? Hazır mısın?
Başlayınca başlayalım.
Hı?
Başlayınca başlayalım hadi.
bir, iki, üç, başla.
Kalmamış bir liramız. Bu çikolata sayılmıyor değil mi? Sen bisküvi.
Evet.
bir yetmiş beş.
Bak harcı kek, jelibon.
Var mı da şey lan? Dur. yetmiş beş tamam. Burada bir yirmilik var.
Bir buçuk dakikam var.
Bu da sayılmıyor. Tamam.
Bak şu şey alabilirsin mesela.
Ne lan?
O.
Bizim aldığımız çikolata kaç paraydı ya? Kaç dakika var?
Tam bir dakika az kaldı.
Yemin et.
Hı hı.
Oğlum ne alacağız ya? Ama bundan alan bunu ne ya?
İçeceği unutma.
Şey Sol. Başka? Oğlum bu çocuk bundan var mı ki ya? Bundan bulabilir miyiz?
kırk beş saniyem var.
Ciddi misin?
Evet.
Dur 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 dur. Alamadım ki.
Suyu niye bırakıyorum? Bak otuz dört otuz saniyen kaldı.
Oğlum alamadım ben ya. Benim kaç para oldu ki?
Harcı
on lira oldu mu?
yirmi altı, yirmi beş.
İki buçuk, iki buçuk, bir, bir buçuk, bir buçuk. O ne lan? Başka ne alacak ha?
Kaç tane var?
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve bitti.
Devam et gitmeye de. Ben alamadım ya. Başka ana oğlum buradan.
Mesela bak iki lira cipsler de vardı, onları da alabilirdin. yetmiş beş falan. Sen bir reyonda tak takılı kaldın.
Vallahi bak çikolata mikolata alınırmış. Ki bunlar on lira etti mi? Sence ne diyorsun?
Sanmıyorum.
on liradan fazla mı?
on lira alından az. Büyük ihtimal az. Tahmin var ya, o altı yedi lira falan tutacak.
sekiz tane lira almış. Tuna'nda kaç tane aldıydı? Var mıydı baya?
Hı?
sekizden fazla mıydı?
Kimin?
Tuna'nın.
Saymadım.
Ben bulamadım aradığımı ya.
Sen hayır tek reyonda kaldın, arkaya falan geçseydin olurdu.
Ne alacak oğlum? Abur cubur aklıma geldi zaten benim.
Tamam işte bir kahve alırdın. Ondan sonra cips aramak. Cips ayrı şeye giriyor.
Kaybettik. Şeyi gösterme. Tamam.
Fazla dönme o.
Hoş bulduk.
Kahve, bizim şeker, sakız. Ayrı ayrı alırdın hepsini.
Ya benim hiç aklıma gelmedi ki ya. Ben hiçbir şey alamamışım ama. Kesin gelmedi. on dört kaç altı, kırk beş, kırk yetmiş.
İyi, kotanın yarı çoğunu doldurdun yani.
Olsun. Ben alamadım bak bunlar şeyler aldım. Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci olarak ben yarışıyorum. <laughs> Geldik buraya.
Ee, hazır mısın?
Başlayalım. Hazırım.
Ee, o zaman süremizi başlatalım. Başlattım.
Bir lira bir yetmiş beş kuruş bir şey var. yetmiş beş kuruş. yirmi. Kaç dakikam var?
Şu an bir buçuk dakika falan.
Bir, tamam, çok stres yapmayalım. Allah'ım burada bir şey yok.
Kat kat çikolata aldım. Şunu alalım da görmedim.
Aslında o bir T L'de alabilirdin ha.
Ama çikolata aldım ya.
Hı hı, doğru.
Aynı üründen iki defa alamama şeyi. Şey kalmadı. Çikolata aldım.
Sakız, makız, jelibon tarzı şeylere bak. Onları.
Şu yok ya. Bu da çikolata şeydi. Bunu da alayım da kabul ederler yapmayın. İçecek reyonu.
İçecek reyonu ta karşıda kalıyor.
Burada bize çıkacak bir şey.
Danino falan olabilir aslında ama tekli satılmıyor galiba.
Danone bulabilsem Danone alacağım da.
Şurada sol tarafta bak.
seksen iki kuruş.
Teklisi mi acaba?
Kaç dakikam var?
yedi saniye. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti.
Allah.
Tamamdır. Patladı ama olsun.
Benim on lira tutmamıştır ama. Hayırlısı.
on lira tutmaması var. Bir de fazladan çıkmazsa sıkıntı olmaz herhalde. Evet, kasaya
Tamamdır.
Altı buçuk yaptı. Poşet oluyor mu?
Alayım bir tane.
Tamam, bir tane de poşet ver. Altı yetmiş beş.
Alışverişime. Ama onlar kadar da iyi yapabileceğimi düşünmüyorum. Çok büyük market. Ne çıkarsa şansına misali. Hayırlısı artık.
Evet, şimdi son kısımdayız arkadaşlar. Ee, sıra bakkala geldi, sıra bende. Ee, bakalım ben neler alabileceğim. Şimdi başlayalım. Önce sendeyiz. Başla dediğinde başlayacağım.
Tamam, içeri girelim. Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir başla.
Arkadaşlar hemen şundan alalım. O ne jelibon? Bilmiyorum kaç para. <laughs> Bakalım. Ee, sonra ekşi yüz. Sonra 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 evet, gofret. Üç beş. Bir tane de çikolata aldım. Çikolata bu olsun. Coca Star daha ucuz, Coca Star. Başka ne alabilirim bakalım şöyle. Düşünüyorum var. Yok, yok, Coca Star alalım. Başka içecek, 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 dondurma. Dondurma, dondurma hangisi daha ucuzdur? Evet evet. Reji yardım et Reji.
Dondurmalardan şey şey var abi.
<laughs> Meybuz alalım.
bir liraya şeyler var.
Meybuz.
Buzlar var.
Tamam bulduk.
Aynen onlar var.
İçecek şimdi içecekteyiz. İçecek.
Reyonu şuradan.
İçecek evet. Su. Su içeceğimiz su. Daha süren var mı Reji, ne kadar kaldı?
kırk dokuz kırk sekiz saniye falan kaldı.
Aman aman. İnşallah on liraya geçmemişimdir. Bakalım başka ne alabilirim ya, bakalım şöyle. Jelibon yerine bunu, al, bunu mu alsam? Şunu alsam, bunu bıraksam daha uyguna gelir herhalde. Bunun yeri yerine şöyle koyayım. Dur, patlayan şeker.
Son on üç saniye, on iki.
Başka da kek alalım mı? Kek, kek, kek de kaç para oldu biliyor musun? Hadi bakalım.
Süre doldu.
Tamamdır. Bakalım kasaya geçelim. Ay. Tamam. Şunları ben teker teker vereyim. Hesabı nasıl şey? Ne? Evet abi. Şunu vereyim. Şu. Şu. Kaç, ne kadar oldu? Şu. Bu. Şu. Ee, şu. Şu. Şimdi ne kadar? Cips. Cips ne kadar?
Şundan gidelim.
dokuz lira.
Bu, bu ne kadar, bu ne?
Biri bir yirmi beş, biri bir lira.
Bu.
on.
on. Tamam. Bu kaldı. Bu kaldı biraz. on lira ödememizi yaptık. Evet, ben yaptım.
Ben de yaptım.
Ben de yaptım.
Ben çok zaman kaybettim ya. Ben boş kaçırdım benim. Bir iki liram boş gitti.
Benim iyiydi ya. Benim
Çok aşağı yukarı üç buçuk dört lira boş harcadım ya. Çok kötüyüm.
benim ben tamı tamını harcadım. Tam on lira harcadım. Ee, bakkalda da ufak olduğu için hemen attığım yerde elime geldi yani. Sıkıntı yaşamadım çok.
Benim kasanın dibindeymiş. Ben oraya hiç fark etmedim. Adam adım süre bitti benim. Ben çok oyalandım şeyde ya.
Ben bir şey açıklayacağım. Sultan Market'e gidemedim. Yasak olduğu için almadılar.
He.
Nesil Market'e gittim.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz onlara da buradan.
O zaman Nesil Market'e teşekkür ederiz.
Bir alkış alalım onlara da.
Evet, Nesil'e çok sağ olsun.
Bize destek olduğu için teşekkür ediyoruz.
Evet. Ee, o zaman
Geçelim.
Sayıma başlayalım.
ürünlere bakalım.
Ürünleri açalım.
Gel kamera gel. Hadi git bakalım. Hadi git bakalım.
Kim sayıyor, ben mi sayayım? Hadi.
Önce Gökhan aç.
Bence küle hesabı yapalım.
Şunu.
Bir. İki. Hayatta yememem aldım. Üç. Dört. Beş. Altı. Bu ne oğlum? Yedi. Sekiz.
Ha yine iyi almışsın lan.
Ne sandın?
Say.
Vay anasını, say say.
Ben son sayıyorum. Ben son sayıyorum.
Hayır hayır. Say.
Rica
Sırayla kanka.
T.
ediyorum ya.
Ben sonra.
Abi en şey benim zaten, sıkıntı yok.
Olsun. Say gene de.
İki.
Açacağım zaten. Bir. İki.
Ooo Zeki.
Ay.
Ay.
Hani beş lan?
Dört. Vay İsmail de iyi fena.
İsmail de yapmış.
Beş. Abi ben bakkaldan aldım.
Altı. Yedi. Sekiz.
Oha sekiz.
Sekiz sekiz. Hemen geçiyor o zaman.
Bir. Son iki. Üç. Dört.
Geçmiştir ya.
Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Lollipop.
Ya.
<laughs> On.
Oo.
On bir. Burası tam on lira bak. Alışveriş dediğin böyle yapılır.
Abi ben altı lirayla, altı buçuk lirayla aldım bunu.
Abi alsaydın.
<laughs> Sürem yetmedi.
Ben hem zamanlama
Kaç? On bir mi?
Sürem yetmedi.
on bir parça eşya.
Yetişememişim ben yine ya.
Ne?
Yine, yine para arttı ama yine yetişememişim.
Kanka para bende en fazla, bende arttı. Ben daha da alırdım.
Bin lira.
Sürem yetmedi.
Ay yine iyi yapmışım.
Evet, sürpriz ödülümüze gelirsek.
Oğlum. Senin için ödül.
Evet, benim için ödül, arkadaşlar için ceza. Bu arkadaşlara istediğim bir şeyi yaptıracağım. Yine kral yapacağım. Ee, bu defa ne yaptırayım? Ne yaptırayım sizlere? Evet.
Abartma.
Abar, abartmıyorsun. Yani biz biliyoruz aynen tadında.
Gazında. Şeker.
Allah. Ne yapalım?
O zaman beni sırtınıza alın, tamam mı? Köprü var şu ileride. Köprüde bir tur ileri gideceğiz, bir tur geri geleceğiz.
Köprünün başına mı alacağız sırtımıza?
A- aynen aynen orada alır, orada. Hop bir ileri bir geri.
Bu kadar.
Aynen, hayır sadece o kadar.
Ne? Ne?
Kral her zamanki gibi kral Tunahan, kral Tunahan.
İstedin kanka, bitti. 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 Bitti.
Bu he, hayır bitti yok.
Bitti. Bitti.
Daha ben bitti dedim mi?
Nasıl isteyin? Bir tane iste kardeşim. Her isteyin değil. Sadece bir iste.
Tam sırtıma alacağım, bomboş mu gidecek?
Dur.
Tamam ya, o kadar aldık, bir Kral Tunahan mı deneyeceğiz hadi ya.
Kral Tunahan.
Ne fark edecek?
Bunlar olsun.
Bunlar kalsın burası, ben alan olmaz bunlarla.
Hadi. Başlayalım. Her zamanki gibi winner.
Ya.
on bir parça eşya.
Böyle bir şey olmaz.
Hadi bakalım.
Geçen günde de oldu bu.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Çok büyük intikam alacağım, çok büyük.
İntikam geliyor. Kanka bunu bilerek yapıyorsun değil mi? Ben... Evet. Bağırma ya.
Bazen
Ben sağa geçeyim, sen sola geç. Şu teyzelerimizi müsaade eden mi geçsin?
teyze aynen.
Gelme, dön döndü. Gel Tuna.
Döndü.
Nasıl alayım bunu? Hop. Aa.
Oha, bayağı yüksek.
Hadi.
Kral Tuna.
Kral Tunahan, Kral Tunahan, Kral Tunahan, Kral
Kral Tuna. Ben de suya atam.
Ya <laughs> onu onu düş gidiyorum lan. Bar bar bar.
Kral Tunahan,
Bar lan.
Kral Tuna.
Kral Tunahan, Kral Tunahan.
Kral Tuna. Tamam, yeterli mi?
Yeter. Evet. Yine harika, mükemmel kazandığım bir videoda sizlerleydik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.